Omurilik soğanının kokusu da geliyor ki. Biraz da sumak. Yeter ya. Sikeyim gideyim ya. Öldüm havasızlıktan ya. Lan yeter be. Bundan başka bir şey gelmiyor aklına, videoyu kapat. Komik değil ha.
Bilmiyorum, bence zorlamayın, kapatalım.
Evet, evet. Kapat da videoyu bitiyor. Videoyu bitiren burnunu nasıl alışıyorsun ya? Sonunda video bitti, kanter içinde kaldım galiba. Sonunda şunu da göstereyim, belki ondan sonra giderim. Uygulamayı güvenlik için indiriyorum. Başıma gelen her şeyden Best App Top Droid Team sorumludur ve parmak izim kullanılırsa dava açma hakkım bulunmaktadır. Yorum tarihine bakılmasını rica ediyorum. Parmak iziyle olan problemim çözüldü. Elinize emeğinize sağlık. Herkese tavsiye ederim. Teşekkürler. <laughs> Ya ne güzel yorum yazmışsın. O kesme işaretini nerede çıkardı başımıza koydun ya. Bir de iki kişi yorumu faydalı bulmuşlar. Lan neyini faydalı? <laughs> Bu uygulama Dangerous Human kullanıcı adlı şahıs tarafından indirilmiştir. Parmak izimin ve bilgilerimin başka bir yerde paylaşılmasına izin vermiyorum. Aman aman, Dangerous Human. Hocam çok tehlikeliymiş, aman dikkat edelim. Laf maf söylemeyelim şimdi. Bir parmak basar. <laughs> Ama <laughs> olan bize olmasın şimdi. Kimse yüklemesin. Parmak izi ile değil, desen veya pin ile koruyor. Parmak izinizi alıp kötü işlerde kullanabilir. Ayrıca kimse indirmesi. Dikkat, parmak izimle verilerimin yayınlanmasına dair bir malumat <laughs> alırsam dava açarım dedim. Bundan Play Store sorumlu olur. Sonuna kadar <laughs> Hocam sen bu yorumla bir arpa boyu ilerleyemezsin. Ben sana seni mahkemenin kapısından şutlarla. <laughs> Uygulama açılmıyor. Mavi ekran var. O kadar sonra uygulamadan atıyorum.
مثحفز بحقذقحق.
Bu uygulamayı güvenlik amacıyla indiriyorum. Parmak izimin benden habersiz ve gerekçem dışında kullanılırsa olacaklardan Google Play Store ve uygulama yapımcısı sorumludur. Bir sorun çıkarsa hukuk yoluna başvururum. Parmak izimden kaynaklı oluşacak her türlü sorunlar Google Play üzerinedir. <laughs> Üzerine. Oğlum bu da beddua gibi olmuş lan. <laughs> Google Play'in laneti üzerinizde olacak. Parmak izimden oluşacak herhangi bir sorun karşısında Google Play sorumludur. Dava edebilirim. Bu da kanıtım. Ben bu parmak izi okuyucu uygulamayı telefonumun güvenliği için indirdim. Bilgilerimin sızdırılmasından ve bundan dolayı başıma herhangi bir şey gelmesinden Google Play programcısı ve bunu yapanlar dahil Google Play sorumludur. 12 Kasım 2021 tarihinde yükledim. Eğer bir şey olursa Play Store'u suçlu, aksi takdirde dava açarım. Telefon numarası, müzik, resimleri, parmak izi ve benzeri her şeye dışarı aktarılması yasaktır. Ben bu uygulamayı parmak izi koruyucusu <laughs> için indirdim.
Bu uygulamadan başıma bir şey gelirse Google Play sorumludur. Bu uygulamayı güvenlik amacı için indiriyorum. Parmak izimle olacak her şeyden Best App, Top Droid Team ve Google Play Store sorumludur ve dava açma hakkım da var. Bunu sadece güvenlik amacıyla yüklüyorum. Parmak izim suç amcıyla ve <laughs> kullanılırsa Google Play sorumlu. <laughs> Hocam amcıyla mamcıyla falan varsa direkt parmağa bak, direkt parmakla. <laughs> Lan tövbeler olsun ya. <laughs> Herhangi bir durumda parmak izin farklı bir amaçlı kullanılırsa bundan Google PlayStation <laughs> sorumludur. Ya PlayStation'ı bari rahat bırakın ya. Her yere sıçrıyorsunuz. Her yere dava edip duruyorsunuz. İyice deli adamlar gibi oldunuz ya. Kendinize gelin. <laughs> Güzel uygulama ama parmak izimle yapılan her şeyden Google Play sorumludur. <laughs> Parmak izimden oluşabilecek herhangi bir sıkıntıdan dolayı uygulama sahipleri ve Google Play sorumludur. Dav etme hakkına sahibim. Bu uygulamayı parmak kilit ekranı için indirdim. Herhangi bir şey olursa Play Store sorumludur. Bu uygulamayı güvenlik amacıyla indiriyorum. Eğer parmak izimin kötü amaçlı yerlerde kullanılırsa ve başıma kötü, bunun sorumlusu Play Store'dur. Amına koyayım, beynim yandı. Bu nasıl bir cümle lan? Tek cümle içine 3 tane farklı kalıp sığdırmış. Öznesine yükle. <laughs> Tek kelime ile muhteşem. Tavsiye ve 100. Bu uygulamayı güvenlik için indiriyorum. Parmak izim hakkında bir sıkıntı yaratılırsa bundan Google Play sorumludur. Uygulamayı 23 Nisan 2021'de yükledim. Saat 19.52'de benim hiçbir bilgilerimi ve videomu, fotoğraflarımı, bilgilerimi hiçbir yerde paylaşılmaması arz ederim. Aksi takdirde yasal yerlerlere başvururum. Aksi takdirde Google Play Store sorumludur. <laughs> Ah, ya bu ruh hastalarını okurken nefesim kesiliyor. Türkçem bozuluyor. Gece uyuyamıyorum. <laughs> Herkes yazmış. Ben de yazayım bu uygulamayı sadece güvenlik için indiriyorum. Eğer parmak izim benden izinsiz kullanılırsa Google Play Store sorumludur. Hocam yazamamışsın ki zaten. <laughs> Parmak izimle yapılacak tüm işlemlerden Google Play Store sorumludur. Ben bu uygulamayı parmak izi için indiriyorum. Bir sorun olursa bundan firma ve Google Play sorumludur. Bu uygulamayı güvenlik amaçlı indiriyorum. Nasima bir şey helitse bundan Google ve Google Play sorumludur. Oğlum şu H harfini bir çek şuradan ya. Bir baştaki G'ye koymuşsun, bir ikinci G'ye koymuşsun. Nereye sokacaksın? Bu uygulamayı güvenlik amacı için indiriyorum. Olacamlardan Google Play ve Best App sorumludur. Parmak izinden oluşacak gizlilik, güvenlik ve benzeri şeylerden Google Play Store ve uygulama yapımcıları sorumludur. Aksi değerde dava açma hakkına sahip. Çok güzel bir oyun. Tavsiyelerim. Tavsiyelerim ne? Nerede? Tavsiyelerim nerede oğlum? Ne oldu? Galiba tavsiyelerini de parmak iziyle çalmışlar götürmüşler. <laughs> Bu uygulama benim parmak izimi kullandığı takdirden itibaren Play Store suçludur. Bu uygulamayı 14 Aralık 2021 tarihinde indirilmiştir. Bu programı güvenlik amaçlı indiriyorum. Herhangi bir şey olursa Google Play sorumludur. Ben bu uygulamayı parmak izi kilit için indirdim. Hakkımda herhangi bir hilegallik yapılırsa sorumlusu Play Store'dir. Bu uygulamayı daha yeni yüklüyorum ama resimleri güzel ama yine de emin değilim. Aslında hiç puan vermeyecektim ama yorum yaptığım için <laughs> vermek zorundayım. Abi bir ama da benden amına koyayım. <laughs> Var mı arttıran? <laughs> Bu uygulamayı beğendim ama yükledim hiç girmedi bile, az ye tutuyor ama uygulana kilidine girip çıkıyor ama <laughs> yine de güzel bir uygulama. Lan oğlum ama için yılbaşı indirimi falan mı geldi? <laughs> Ne oluyor oğlum? Ya koskoca ülkede anca bir tane bağlaca indirim geldi ya. Daha ne olur? <laughs> O zaman benden bir ama daha. <laughs> Ben yeni açtım. Başıma bir şey gelirse hepinizi yakarım. Bir şey gelmedi zaman iyi programda yine de yazarım. Hocam ya gel yak beni kurtulayım sizden ya. Yakın beni kurtulayım. <laughs>